Ey kardeşim! Şu an göğsünde taşıdığın o ağır sızı, gece yarısı yastığına damlayan o sessiz gözyaşları, aslında bir sonun değil, senin için hazırlanan en büyük mucizenin başladığının habercisi desem ne dersin? Üç ayların o nurlu gölgesi üzerine düşmüşken, kalbinde hissettiğin o tarif edilemez kırıklık, aslında Allah'ın seni en özel makamına davet ettiğinin gizli bir mührüdür. Recep ayının hürmetine, Şaban'ın bereketiyle ve Ramazan'ın fethiyle harmanlanan bu günlerde, pek çok insan yaşadığı şeyi sıradan bir hüzün sanır. Lakin bu bir işarettir. Yüce Allah, üç aylarda bize sırlarla dolu 7 işaret gösterir. Eğer bu işaretlerden birini bile ruhunda taşıyorsan, bil ki gökyüzü senin için hazırlanıyor ve bir kul olarak istediğinden çok daha fazlası sana teslim edilmek üzere. Eğer hazırsan, yorumlara 3 aylarda saklı 7 işarete nail olacağım. Yaz ve niyetini mühürle kardeşim. Pek çok kişi bu günlerin değerini bilemez ve öylesine heba eder. Lakin sen bilmelisin ki, bu günlerde özel kullara bildirilen işaretler, Yüce Allah'ın seni seçtim, seni arındırdım ve sana nimetlerimi vereceğim deme şeklidir. Tam pes etmek üzereyken artık dayanamıyorum dediğin o noktada, ilahi rahmetin nasıl yön değiştirdiğini hayatında göreceksin. Hazırsan, gözyaşlarının dua olup arşa yükseldiği o derin 7 işareti birlikte keşfedelim. İnşallah bu video, beklediğin o son kapının anahtarıdır güzel kardeşim. Ey benim yorgun kardeşim! Biliyorum, kalbin şu an yaralı bir kuş gibi çırpınıyor. Belki kimseye anlatamadığın dertlerin var. Belki seccadeni ıslatan ama dilinden dökülemeyen o derin hıçkırıkların. Dünyanın gürültüsü içinde sesin kısıldı. Sevdiklerin seni duymadı, çabaların sanki bir boşluğa savruldu. Ama bak, zaman durdu ve mübarek üç ayların o serin, o şifalı rüzgarı kapına geldi. Bu aylar sadece bir zaman dilimi değildir. Bu aylar, Allah'ın kırık kalpleri onardığı, darda kalanlara ben buradayım ey kulum dediği manevi bir sığınaktır. Bilirim, insan bazen öyle bir noktaya gelir ki, sanki gökyüzü üzerine çöker. Yıldızlar birer yaprak gibi yeryüzüne süzülür.
Ettiğim dualarım kabul olmuyor vesvesesi seni bulur. Neden hep ben sınanıyorum der durursun. Lakin mesele öyle sıradan değildir. O görünmeyen perdenin ardındaki sır bambaşkadır. Büyük Veli Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri şöyle buyurur. Allah bir kulunu yüceltmek istediğinde önce onu her şeyden ve herkesten koparır. Öyle bir yalnızlık verir ki kul dönecek tek kapının neresi olduğunu iliklerine kadar hisseder. İşte şu an içinde bulunduğun bu mübarek zaman diliminde görüyorum ki hislerin bu yönde. Lakin hüzne gerek yok kardeşim. Çünkü senin olan büyük lütuf yola çıktı, sana gelmekte. Şimdi ilk işarete bakalım kardeşim. Üç ayların girmesiyle birlikte kalbinde sanki bu dünyaya ait değilmişsin gibi garip bir gurbet hissi başladı mı? Kalabalıkların içindesin, ailen yanındasın, belki en sevdiğin ortamdasın ama ruhun başka bir yerin özlemiyle yanıyor. Hanende duramıyor, bunalıyor, eşinle muhabbetlerin epeyce azaldı. Çocuklar desen ayrı bir hüzün. Yani her şey üst üste geldi, değil mi? Eskiden seni mutlu eden şeyler artık etmez oluyor. Görüştüğün arkadaşların sana eskisi gibi iyi gelmiyor. Bir boşlukta gibisin lakin değilsin kardeşim. Aksine çok dolu olan bir kalbin dünyevi şeylere sığmaması halidir bu. Özellikle içinde bulunduğun bu mübarek üç ayların ağırlığıyla sende daha çok vuku buluyor. Bu, Yüce Allah'ın senin kalbini dünyadan ve dünyevi olan tüm şeylerden uzaklaştırması ve soğutmasıdır. Çünkü Allah bir kuluna büyük bir lütuf bahşedeceği vakit, onun kalbindeki tüm sahte sevgi ve bağlılıkları sessizce koparır. Eğer şu günlerde buraya ait değilim, ben asıl sahibime dönmek istiyorum diye bir sızı duyuyorsan, bu bir işarettir. Ruhun artık sadece Allah'la tatmin olacağın o makama yükseltiliyor. İbn Arabi'nin dediği gibi, kalbin artık o küçük hayallere sığmıyor, çünkü oraya koca bir ilahi sevgi yerleştiriliyor. Gözyaşların bu yüzden akıyor. O gözyaşları ruhunun sığamadığı bu dar dünya zindanından taşmasıdır. İkinci işaret ise oldukça duygusal, oldukça etkili gelir. Şöyle ki, namaza durduğunda daha Fatiha'yı bitirmeden boğazına bir düğüm oturuyor mu?
Sübhaneke derken sesin titriyor, secdeye gittiğinde sanki bir daha kalkmak istemiyorsun. Eskiden sadece bir görev gibi yaptığın ibadetler, şimdi senin tek sığınağın haline geldi, değil mi? İşte bu, üç ayların en büyük lütuf işaretlerinden biridir. Yüce Rabbime sevgiyle, aşkla, gözyaşlarıyla yaptığın ibadetin duası bir ayrı kıymetlidir kardeşim. O gözyaşların rastgele akmıyor seccadene. O hıçkırıklar, senin geçmişteki tüm günahlarının, tüm kırgınlıklarının ve tüm ağırlıklarının kalbinden süzülüp dökülmesidir. Allah senin sesini duymayı özlediği için seni o seccadeye hapsediyor. Sevgili Peygamber Efendimiz ne buyurmuştu? Allah bir kulu sevdiğinde onu dünyadan korur, tıpkı sizin hastanızı sudan koruduğunuz gibi. Şimdi Allah seni insanların o sahte tesellilerinden koruyor, seni kendi huzurunda ağlatarak arındırıyor. Derdini başkalarına değil, yalnızca ona açmanı istiyor. Unutma kardeşim, derdi veren de O, alan da O. Eğer seccaden ıslanıyorsa, bil ki o her bir damla, senin için cehennem ateşini söndüren ve cennet kapılarını açan birer pırlantadır. Allah seni tertemiz yapıyor ki, o büyük nimeti sana verdiğinde kalbin lekesiz olsun. Dilerim ki Yüce Rabbim gözyaşlarınla dertlerini akıtıp götürsün inşallah. Üçüncü işaret ise belki de en can yakıcı olanıdır. Bu mübarek aylarda en çok güvendiğin insanların seni sırtından vurduğunu, en yakınlarının bile senin ne yaşadığını anlamadığını fark edersin. Anlamaları için sürekli kendini izah etmen gerektiğini hissedersin. Anlattıkça anlatır ve dertlere iyice gark olursun. Lakin ne yazıktır ki onlar sana hiç deva olamaz. Ben bu kadar iyilik yaparken neden hep tek başıma kalıyorum diye sorarsın kendine. Gece yarısı odanda tek başına ağlarken, yan odadakilerin senin feryadını duymaması seni yıkar. O duvarlar sanki sana birer hapishane olur. Olur da içinden çıkamazsın. Lakin unutma ki yalnız değilsin güzel kardeşim. Seni yoktan var eden Yüce Rabbin seninle. Seni duyuyor ve acını biliyor. İçine düştüğün yalnızlık odalarını aşmana vesile olanı sana iletecektir. Bu yaşadığın şeyler yalnızca şudur kardeşim. Artık Allah senin kalbini o insanlara bağlamanı istemiyor. Çünkü insanlar değişkendir, insanlar fanidir.
Allah sana diyor ki, kulum bak, herkes seni bıraktı, herkes seni unuttu ama ben buradayım. Senin o sessiz feryadını sadece ben duyuyorum. Üç aylarda gelen bu yalnızlık, Allah'ın seninle özel bir görüşme yapma isteğidir. Seni herkesten kopardı ki sadece O'na kalasın. Enfal suresinde buyurulduğu gibi, bilin ki Allah kişiyle kalbi arasına girer. Allah şu an seninle kalbin arasına girdi. Aradaki tüm insan gölgelerini temizliyor. Bu yalnızlığın sonu öyle bir dostluktur ki, o dostu bulan bir daha asla yalnız kalmaz. İbadetlerini sıklaştır ki dosdoğru ona yönelesin, daimi yanında kalasın kardeşim. Dördüncü işaret de ise gönlünü feraha kavuşturan bir işaret. Gecenin en koyu karanlığında hiçbir sebep yokken uyanıyor musun? Evet biliyorum. Bazı geceler istemsizce uyanıyorsun. Sanki saatlerce uyumuşsun da uykunu almışsın gibi hisler sende vuku buluyor. Üstelik yorgun olmana rağmen içinde garip bir enerjiyle gözlerini açıyorsun. Sanki birisi omzuna dokunmuş da kalk vuslat vakti geldi demiş gibi. İşte bu, üç aylarda seçilmiş kullara verilen en özel işarettir. Elhamdülillah. Allah sana da nasip etsin inşallah. Ne güzel bir işarettir bu. O vakit Allah'ın dünya semasına tecelli edip, yok mu isteyen vereyim, yok mu şifa isteyen şifa vereyim dediği vakittir. Eğer sen o saatte uyandırılıyorsan, bil ki Allah seninle konuşmak istiyor kardeşim. O an edilen dualar, o an dökülen yaşlar arş-ı alayı titretir. Sen o vakitte seccadeye oturduğunda tüm melekler etrafını sarar ve senin için istiğfar eder. Eğer bu uyanışları yaşıyorsan, bil ki istediğin o büyük hacet, o imkansız dediğin mucize artık ol emrini bekliyor. Allah seni o saatte huzuruna kabul ediyorsa, seni geri çevirmeyecektir. Çünkü kerem sahibi olan Yüce Allah, kapısına kadar çağırdığı misafirini eli boş göndermekten haya eder. Ki sen onun kıymetli kulusun. Kalk kardeşim, işaretlere tecelli et ve Yüce Rabbinin huzuruna çık. Çık ki dertlerin bitsin, hayalini kurduğun güzellikler seni bulsun.
Peki sen bu derin işaretleri ruhunda hissedenlerden misin? Eğer kalbin şu an Allah aşkıyla titriyorsa, bu videoyu izleyen binlerce kardeşinle aynı manevi iklimde buluştuğunu bil. Yalnız değilsin, biz büyük bir aileyiz ve hepimiz aynı sahibin kapısındayız. Elhamdülillah. Beşinci işaret. Durup dururken yıllar önce işlediğin o hatayı hatırlayıp içinin sızladığı oluyor mu? Keşke yapmasaydım, keşke o kalbi kırmasaydım, keşke oraya gitmeseydim, keşke onunla o gün buluşmasaydım ya da keşke onu söylemeseydim diye bir pişmanlık dalgası kalbine vuruyor mu? Evet, biliyorum sende de oluyor. Lakin bu, nefsini seni suçlayan fısıltıları değil. Bu, Rahman'ın seni affettiğinin müjdesidir. Düşün kardeşim, Allah affetmeyeceği bir kula sence tövbe etmeyi nasip eder mi? Nasip etmez değil mi? Ve görüyorum ki şimdi kalbin yumuşadı kardeşim. Hadi gel yorumlara Estağfirullah el-Azim yaz. Sen de bir tövbe istiğfar çek. Görüyorum ki sesin titriyor, gözlerin doluyor. O iman dolu kalbin utangaç bir çocuk gibi Yaradan'a sığınıyor. Merak etme kardeşim, İnşallah tövben Allah katında kabul buyurulmuştur. Sen kalbini de niyetini de temiz tut. Ve Allah seni eski yüklerinden kurtarıyor ki vereceği yeni ve tertemiz lütuflara yer açılsın. İbn Arabi der ki, hakiki tövbe, kulun artık o günahı işleyen kişi olmadığını fark etmesidir. Sen artık o eski sen değilsin. Sen Allah'ın halis kullarının arasına girmek isteyen bir ruhsun. Senin kaderinde bu yazılmış kardeşim. Yazılmış ki Yüce Rabbim sana bu işaretleri bu video ile akletmeni, fark etmeni sağladı. Merak etme, ruhun yıkandı, arındı ve pırıl pırıl oldu. Bu pişmanlık ateşi senin kalbindeki son kirleri de yaktı, kül etti. Şimdi tertemiz bir sayfa açılıyor hayatında. Altıncı işareti ise en sık karşımıza çıkan işaretlerdendir. Şöyle bir eskiye döndüğünde görüyorum ki, sen de illa şunu alayım, şöyle evlerde oturayım, maaşım şu olsun bu yetmez veyahut şu kıdeme yükseleyim, diğerlerinden üstün olayım gibi hırslara gark olmuştun. Lakin şimdi sen bunlara çok uzaksın. Artık yetinmeyi de, şükretmeyi de biliyorsun. Yüce Rabbimin sana en güzelini vereceğini, nasibinde var olan bereketleri sana yağdıracağını çok iyi biliyorsun. Eskisi gibi değilsin. Nefsinin oyunlarına kanmıyor, şeytana pas vermiyorsun.
Hal böyle olunca, Yüce Rabbimin sevdiği kullar arasına giriyorsun aziz kardeşim. Elhamdülillah, bunu bilmek ne güzeldir kardeşim. Unutma. Allah, kendi iradesini onun iradesine feda eden kuluna, hayal bile edemeyeceği hazineler bahşeder. Sen sonuçtan koptuğun an, Allah sonucu senin lehine değiştirmeye başlar. Artık takıntılı değilsin, artık huzurlusun. Bu huzur, büyük fethin ayak sesidir. Şimdi son işarete geçmeden önce, hala kanala abone değilsen abone ol ve bu videoyu sevdiğin dostlarına gönder. Onlar da bu 3 ayların lütfundan yararlansınlar. Ve geçelim son olan 7. işarete. Hayatında her şey sanki hala kötü gidiyor gibi. Sanki ödedikçe eksilmek yerine artan borçların var gibi. Almak istediğin listelerin sonunun gelmemesi gibi. Sürekli olumsuz şeyler varmış gibi. Lakin göğsünün tam ortasında büyük bir teslimiyet var, görüyorum. Ümitlerin, yaşadığın tüm bunlara rağmen oldukça büyük. Sanki birisi kulağına, korkma her şey çok güzel olacak diye fısıldıyor gibi bir huzur var sende. Dışarıdaki fırtınaya rağmen içindeki deniz süt liman. İşte bu ilahi bir müjdedir güzel kardeşim. İnşirah suresinin ruhuna inmesidir, gönlüne işlemesidir. Elbette zorlukla beraber bir kolaylık vardır ayetinin kalbinde tecelli etmesidir. Eğer şu an bu satırları dinlerken içinde bir ferahlama, evet Rabbim beni görüyor ve yardım edecek diye bir eminlik hissediyorsan, müjdeler olsun. O lütuf artık kapında. Belki bir telefon haberiyle, belki beklenmedik bir kapının açılmasıyla, belki de kalbine inecek o muazzam sükunetle o mucizeyi kucaklayacaksın. 3 aylar bitmeden, belki de Ramazan bayramına varmadan, Allah senin o kırık dökük hayatını bir gül bahçesine çevirecek. Yüce Rabbimin büyük lütfu kapıdadır kardeşim. Bu bazen yıllardır beklediğin bir bebek sevinci, şifa beklediğin o dermansız hastalığın şifası, yalnızlığın son bulacağı o ruh eşinin sana gelmesi olabilir. Lakin en güzeli ve en büyüğü, kalbine inen o sekine, o sükunettir kardeşim. Allah'ın seni özel olarak sevdiğini, seni koruduğunu hissetmektir. Bir kul için dünyadaki en büyük lütuf, Allah katında makbul bir ruh olarak tescillenmektir. Canım kardeşim, şimdi derin bir nefes al.
Gözlerini kapat ve şu an hissettiğin o sızıyı Allah'a teslim et. Üç ayların bu mukaddes vaktinde, meleklerin şahitliğinde de ki, Ya Rabbi, ben yoruldum, sen beni dinlendir. Ben kırıldım, sen beni onar. Ben darda kaldım, sen beni ferahlat. Bu mübarek günler hürmetine, kalbimdeki bu 7 işaretin müjdelediği o büyük lütfu bana hayırlısıyla nasip et. Unutma, Allah asla zayi etmez. Döktüğün her damla gözyaşı, çektiğin her ah, ettiğin her sabır ilahi olan da senin için saklıdır. Ve vakti geldiğinde o biriken sabırlar öyle bir rahmet yağmuru olarak üzerine inecek ki, iyi ki o acıları çekmişim, iyi ki o kapılardan döndürülmüşüm diyeceksin. İbn Arabi der ki, güneş doğmadan önce karanlık en koyu halini alır. Eğer şu an hayatın çok karanlıksa, bil ki güneşin doğmasına dakikalar kalmıştır. Bu üç aylar senin o güneşinin doğuşu olsun. Kalbini ferah tut, başını dik tut. Sen, alemlerin Rabbinin nazlı bir kulusun. O seni seviyor, o seni görüyor ve o seni asla bırakmayacak. Sevgili kardeşim, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet ol.